Merhabalar Akrep ve yükselen akrep burçları. Haziran ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Haziran ne zaman geldi anlamak gerçekten mümkün değil. Ve 4 Haziran'la hemen başlamak istiyorum. Satürn retro hareketine başlayacak. 14 Haziran'da Yay burcunda bir Neptün kareli bir dolunay gerçekleşiyor olacak. 29 Haziran'da ise Yengeç burcunda bir yeni ay var ve ayın aslında tüm özel açılarını burcunuza özel anlatmak istedim ki maksimum faydayı siz de sağlayabilin diye. O zaman hemen başlayalım Satürn'ün retrosuyla. 4 Haziran tarihinde Satürn retro hareketine başlayacak ve bu da tam olarak 24 Ekim'e kadar devam edecek. Böyle bunlar retrolar 4-5 ay devam eder ve en son 2021'de 24 Mayıs'la 10 Ekim arasında retro yapmıştı Satürn ve Satürn aslında sizlerin 4. evinizde devam ediyor seyrine. Daha fazla eve, aileye dair konularla alakalı, gayrimenkule, aile bireylerine dair konularla alakalı ve buradaki ilişkilerinize dair konularla alakalı olarak aslında sizleri bir iç sorgulamaya davet edecek. Eve, aileye dair süreçleri ne kadar sağlam yapılandırdığınızla, aile bireylerinizle olan ilişkinizi belki ne kadar sağlam yapılandırdığınızla alakalı sorgulamalar getirecek ve buralarda olan problemleri ise üstü kapatılmış, halının altına süpürülmüş olanları ise tekrar gün yüzüne çıkarması olasıdır ki çıkarttığında şifalandırmamız beklenir bizden, tekrar tekrar yaşamamak için aynı şeyleri. 5 Haziran tarihine geldiğimde Merkür retro hareketini artık tamamlıyor olacak. Merkür retro hareketini tamamladığında, bu çok önemli. Öncelikle 7'si 8'i artık yeni başlangıçlar için kullanılabilir. Diğer taraftan çok önemli işlerim var diyenleriniz var ise gölgeli günlerinin çıkmasını beklerseniz daha iyi olabilir sizler için. O da 15 ile 20'si arasına tekabül eder. Merkür retro bittikten sonra sizin ödemelerle alakalı alanınız, miras konularınız, ortaklı gelirlerle, eşin geliriyle ilgili alanınız ve sosyal çevrenizle, kariyer gelirlerinizle alakalı alanınız bir nebze daha rahatlıyor olacaktır. 6 Haziran, bu ikinci haftaya geçtik şimdi. İlk haftayı anlattım az önce. İkinci haftaya geldiğimde 6 Haziran tarihinde Güneş ve Kiron arasında bir etkileşim var ki aslında burada en temelde sizin mevcutta devam etmekte olan bazı rahatsızlıklarınızla alakalı buraya bir aydınlanma durumu söz konusu bu konularla alakalı. Bunun üstüne bir ışık tutmak, doktora gitmek, doktorunuzla belki bu konuları nasıl şifalandıracağınıza dair konuşmak durumu söz konusu olabilir. Elbette operasyonlara açık bir aydasınız. Bunu da açık söylemem gerekirse.
Sağlığa özen göstermek gerekir elbette. Diğer taraftan aslında çalışma hayatınızla alakalı da şifa çalışacak bugünlerde. Böyle de bir enerji var. Özellikle bu ayın içerisinde öyle bir enerji var ki sizler böyle ısrarla yeni bir şeylere, yani rutininizin dışında belki yeni bir şeylere başlamak istiyorsunuz. Cesaret göstermek, atılım yapmak, yeni bir projeye başlamak, yeni bir işe girmek gibi belki böyle cesaret gerektiren durumlarınız var ya da cesaret gösterdiğiniz durumlarınız var. Açıkçası Haziran ayında pek çok insan farklı farklı konularda zaten bu psikolojiyi yaşıyor olacak. 11 Haziran tarihine geldiğimde özellikle ikili ilişkilerinizle alakalı bir alanda iletişimsel süreçlerinizde burada yaptığınız konuşmalarla, anlaşmalarla, belki attığınız imzalarla ileri dönük buralarda bir güç kazanmak durumunuz söz konusu. Karşılıklı yaptığınız paylaşımlarla güçlenmek, iletişiminizi değiştirip dönüştürmek ilişkide olduğunuz insanla veya ortağınızla söz konusu olabilir. Elbette çok yakınınızda tuttuğunuz insanlarla da iletişiminizi anlatır bu ev. Diğer taraftan özellikle 12 Haziran tarihinde Venüs ve Uranüs arasında çok böyle <laughs> bir etkileşim var ki çok ani partnerle ilgili, eşle ilgili, ikili ilişkilerinizle, ortağınızla ilgili çok ani kararlar almanıza sebebiyet verebilecek bir gösterge bu. Ve elbette diğer taraftan da aslında ışık hızıyla hayatınıza birilerinin girebileceğini de anlatacak bu gösterge bana. Üçüncü haftaya geldiğimde ise burada 13 Haziran tarihinde Merkür İkizler Burcu'na ilerliyor olacak ki İkizler Burcu az önce de bahsettiğim gibi sizin hem operasyonlarla, sağlığınızla alakalı bir alan ama diğer taraftan aslında sizi değiştiren, dönüştüren konuları anlatan ya da ortaklı gelirleri, miras gelirlerini, size bağlı olmayan gelirleri anlatan bir evdir. Krediler, borçlar, nafakalar, tazminatlar tamamı bu evin konusudur aslında. Buralarda aslında bu konularla daha fazla uğraşmaya başladığınızı anlatacak ama Merkür'ün İkizler Burcu geçişi aslında sizler için böyle tadından yenmeyecek bir geçiş değil açık konuşmak gerekirse. En nihayetinde Merkür bulunduğu burçta topu topu 3 hafta kalıp ondan sonra çok daha keyifli bir evinize ilerliyor olacak. 14 Haziran tarihine geldiğimde Yay burcunun 23 derecesinde Neptün kareli bir dolunay gerçekleşecek ki aslında sizin para konularınızla alakalı bir alanı tetikliyor olacak bu dolunay. Para konusuyla alakalı aslında kafanızın karışık olabileceği ya da hataya meyyal olabileceğiniz zamanlardan geçiyor olacaksınız. Birikimlerinizi neye dönüştürmeniz, hangi alana yatırmanız gerektiği konusuyla alakalı ani kararlar vermekten kaçınmanızı öneririm. Daha sonrasında pişmanlık getirebilir çünkü. Özellikle yükseleni terazi olduğunu düşünürsek sizin biraz daha kontrol edemediğiniz koşulları da gündeminize taşıyabilir burada gerçekleşen dolunay.
Ve 15 Haziran tarihine geldiğimde özellikle Kuzey düğümle Venüs kavuşacak arkadaşlar. Burada çok kadersel karşılaşmalar, tanışmalar, hayatınıza birilerinin girmesi durumu söz konusu olabilirken diğer taraftan ikili ilişkilerinizde daha iyicil gelişmelerin olacağı zamanlardan geçiyor olacaksınız sizler de. Aynı gün içerisinde sağlığınıza ekstra dikkat etmenize özen gösteririm. Buralarda biraz aslında baş bölgesiyle alakalı özellikle işte baş ağrıları olabilir vesaire ama başa dair tüm konularla alakalı dikkat etmekte fayda vardır. Diğer taraftan da hızdan, cesaret, fazla cesaretten, yersiz cesaretten, öfkeden, sabırsızlıktan kaynaklanabilecek iş yerinizde, iş arkadaşlarınızla bazı çatışma ve sürtüşmelere de aslında sebebiyet verebilir. Böyle de bir etkisi olabilir. Buna da dikkat etmek gerekir aynı tarihlerde. 16 Haziran tarihinde ise uzun vadeli olarak ödemeniz gereken meblağlarla, paralarla alakalı ya da ortaklı gelirlerle, eşinizin geliriyle alakalı uzun vadeli bir şeyleri inşa etmek istiyorsunuz burada. Bunun karar arifesindesiniz belki de. Diğer taraftan özellikle daha fazla çalışma hayatınızdan elde ettiğiniz gelirle alakalı belki de biraz daha fazla şikayetçi pozisyondasınız. Ve özellikle Güneş Neptün karesinin etkinleştiği bu günlerde biraz daha fazla kendimizi dağılmış hissetmemiz durumu söz konusu alabilir açıkçası. Bugünler çok böyle tatlı belki günler <laughs> olmayabilir. 19 Haziran tarihine geldiğimde ise Venüs ve Satürn arasında bir kontak var ki bu aslında ikili ilişkiler, özellikle sizin eş, partner, ikili ilişkiler, çok yakınınızda tuttuğunuz insanlar ve ortağınızla alakalı bir alan. Buralarda aslında biraz kendinizi engellenmiş, bloke edilmiş, bastırılmış belki hissediyor olabilirsiniz. Buralarda çok tatlı bir enerji var diyemem bugünlerde ama diğer taraftan da aynı zamanda çocuklarınız tarafından ya da belki aşk hayatınızla ilgili hani oradaki kişi tarafından desteklenebileceğiniz, yaralarınızın da üflenebileceği bir etki de var. Böyle güzel dengede bir etki var aslında o gün. Ve dördüncü haftada 20 Haziran tarihine geldiğimde Merkür İkizler Burcu'ndayken Jüpiter'le tatlı bir kontak yapıyor olacak. Bu aslında ödemeler konusunda desteklenebileceğinizi bize anlatacak ve aslında ödemelerinizi planlamak adına daha geniş bir çerçeveden baktığınızı, buralarda daha uzun vadeli planlar yaptığınızı da anlatacak. Biraz harcamayı da tetikleyebilir buradaki gösterge elbette.
Diğer taraftan 21 Haziran tarihinde Güneş Yengeç Burcu'na ilerliyor olacak ama ben bunu birazdan 29 Haziran yeni ayıyla birlikte anlatacağım sizlere. Burada tatlı bir gösterge var. Venüs ve Plüton arasında tatlı bir gösterge var ki bu aslında sizlerin yine ikili ilişkiler alanınızda gerçekleşen bir gösterge. Dolayısıyla iletişimsel süreçlerle beraber aslında ilişkinizi iyileştirdiğiniz, buralardan daha fazla güç kazandığınız, aslında iletişimsel alanda gücün sizde olduğunu gösteren bir durumdur bu. Diğer taraftan da yapabileceğiniz anlaşma ve sözleşmelerle, ortaklıklarla güç elde etmek durumunu da anlatır aslında iş açısından da bakacak olursak. Ve 23 Haziran tarihine geldiğimde Venüs İkizler Burcu'na ilerliyor olacak. Bu alan sizin az önce de bahsettiğim gibi yine para konusu, işte bir başkasına bağlı olan para konularıyla alakalı bir alan. Dolayısıyla aslında bu geçiş böyle çok tatlı minnoş bir geçiş olmayabilir sizler için. Ama en nihayetinde 18 Temmuz tarihinde de Venüs buradan çıkıyor olacaktır. <laughs> Akrepler bu ay beni sevmeyecek. <laughs> İnşallah öyle bir şey olmaz. Çünkü ne varsa onu anlatıyorum arkadaşlar. Hiç beni suçlamayın. Diğer taraftan burada 27 Haziran tarihine, yani son haftaya geldiğimizde özellikle Merkür İkizler Burcu'ndayken Kiron'la bir etkileşimi var ki aslında sizi daha fazla belki işinizle, belki sağlığınızla alakalı konularda burada şifa çalıştıran bir gösterge var aslında. Bakalım nasıl deneyimleyeceksiniz yaşamınızda. 28 Haziran tarihinde ise Mars ve Satürn arasında bir etkileşim gerçekleşecek yine ki bu aslında ev, aile içerisinde rutinde yaptığınız işlerle alakalı ya da belki sağlığınız, belki çalışma hayatınızla alakalı konularda böyle kalk harekete geç falan <laughs> diyen böyle dürten bir enerjidir aslında bu. Ve diğer taraftan da aslında cesaret göstermekle çok yakından bağlantılıdır. Yeni bir işe girmek, yeni bir projeye girişmek belki buralarda söz konusu olabilir. Rutinde bir şeyleri değiştirip böyle cesaretle bir şeye başlıyor olabilirsiniz. Burada böyle bir başlangıç enerjisinin çalıştığını söyleyebilirim sizlere. 29 Haziran tarihine geldiğimde ise özellikle Yengeç Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek demiştim. Burada gerçekleşen yeni ayla beraber işte burada tatlı konular başlayacak aslında. Burası ödüllerin evidir. Burası hukuksal süreçlerin, aldığınız eğitimlerin, hayata bakış açınızın, yaşam felsefenizin, kafanızın biraz da nasıl çalıştığı, ileri dönük nasıl çalıştığını anlatan bir evdir. Dolayısıyla buralarda gerçekleşen bir yeni ayla demek ki yeni bir eğitim almak, uzaklara gitmek, yeni seyahat planları yapmak, uzak akrabalarınızın gündeminize gelmesi. Buralarda yeni bir konu var, yeni bir süreç başlıyor gibi düşünülebilir. Diğer taraftan aslında Yabancılar, yurt dışı, ticaretle ilgili işler, sosyal medyayla, basın, yayınla ilgili, radyo, televizyon vesaire hepsi bu konularla alakalı yeni bir başlangıç enerjisi var buralarda. Böyle düşünmek lazım ki özellikle biraz hani Venüs ve Jüpiter'in burada aslında çok güzel bir etkileşim var ki bu ikili ilişkilerinizde aslında çok güzel zamanlara işaret edecek. Çok güzel, hakikaten buralarda ilişkinizi çok daha iyi idare ettiğiniz belki zamanlar olacaktır bunlar ama biraz harcamaları tetikleyebilen bir göstergedir. Buna da dikkat etmek gerekir. Özellikle burada Güneş'e kare yapan Jüpiter'in biraz olayları abartma, büyütme potansiyelinin olduğunu, biraz fazla hassas olacağımızı kısacası söyleyebilirim bu konuyla alakalı olarak da. Evet, Mars, Jüpiter hepsi Koç burcundayken inanılmaz bir başlama enerjisinin, inanılmaz bir cesaretin ön planımızda olacağı ve böyle etrafınızı gözlemleyin. Zaten etrafınızdaki insanların da böyle çıldırmış gibi yeni başlangıçlar yapabilecekleri ve aynı zamanda da bu zamana kadar cesaret edemedikleri şeylere aslında gözlerini karartıp girebilecekleri zamanlardan geçiyor olacaklar. Hem etrafınızdaki insanlar hem de siz bunu sağlığınızla alakalı, günlük rutinde yaptığınız işlerle alakalı ve çalışma hayatınızla alakalı bir alanda deneyimliyor olacaksınız. Ez cümle bu ayın gündemi böyle aslında. Önümüzdeki ay daha güzel şeyler anlatacağım elbette sizlere. Ama bu ayın gündemi böyle. Umuyorum katkı olmuştur sizler için de. Sizler de bana katkıda bulunmak isterseniz ne yapmanız gerektiğini aslında çok iyi biliyorsunuz. Bu sebeple ben hiçbir şey söylemeden kendinize çok iyi bakın demek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşelim. Sevgiyle.